Yumurta. Buzağlara yumurta verilir mi? Verilirse günde kaç tane vermemiz gerekiyor? Doğar doğmaz vermemiz gerekiyor mu? Yoksa bir zaman geçtikten sonra mı vermemiz gerekiyor? İneklerde yumurta faydalı mı? Bu soruların cevabını bugün arkadaşlar size vermeye gayret göstereceğim. Önce yumurtayı tanıyalım. Yumurta ne demek? Yumurta dokuz temel amino asiti bir arada barındıran tek gıda. Omega üç antioksidan protein kaynağı. Yağda eriyen vitaminlerin A, D, E, K üç gibi ve B vitaminin iki, beş, altı, yedi, on iki ve folat gibi vitamin zengini bir gıda. Mineralden çok zengin. Demir, kalsiyum, fosfor, selenyum, bakır, çinko, magnezyum, iyot ve kükürt gibi mineralleri barındıran çok zengin bir gıda. Beyin sağlığı için kolin diye bir kimyasal bulundurmaktadır. Gözler için lüten, zekkisantin diye çok zengin kimyasallar içinde bulundurmaktadır. Anne sütünden sonra en faydalı, en yararlı gıdadır. Buzağlarımıza günlük iki tane veya üç tane sütlerin içine kataraktan içirmekte çok faydası vardır arkadaşlar. Doğduktan üçüncü günden itibaren birinci, ikinci, üçüncü gün vermeyelim. Üçüncü günden itibaren vermeye başlarsak çok çok faydasını görürüz arkadaşlar. Buzağların bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Daha erken büyümesine ve daha erken gelişmesine faydası çoktur arkadaşlar. İçindeki protein buzağımızın gelişimine faydası fazla olacaktır. İçindeki vitamin ve, ve mineraller buzağımızın daha sağlıklı, daha hızlı ve daha güçlü olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. İneklerimizde arkadaşlar ola ki doğumdan sonra hipokalsimin gibi direnç düşüklüğü yaşarsak ve o an eğer elimizde kalsiyum bulunmazsa arkadaşlar yine yumurtamızın kabuğunda bulunan kalsiyum ve içerisindeki mineral, vitamin ve proteinler eğer ki o an hemen acil gerekiyorsa bir kabın içine on veya on beş tane ineğin büyüklüğüne göre eğer büyük ve kilolu bir inekse yirmi yirmi beş tane yumurtayı kırarsınız arkadaşlar. Bir güzel karıştırıp ağız yolundan eğer ineğimize kabuklarıyla beraber içerirseniz arkadaşlar göreceksiniz ki bir müddet sonra ineğimiz kendine gelecek ve kalkmaya gayret gösterecek ve inşallah Allah'ın izniyle kalkacaktır arkadaşlar. Daha sonra yine en kısa zamanda arkadaşlar Eczanelerden veya tedarikçilerden kalsiyum bulup, vitamin bulup yine tekrardan ineğimize müdahale edip ineğimizin sağlığını yerine getirmeye gayret gösterelim arkadaşlar. Buzağlarımız süt emdiği sürece arkadaşlar sütlerin içerisine yine söylüyorum günlük iki olmak üzere üç tane dahi verebilirsiniz. Büyümeye başladığında eğer ki yumurtayı çoğaltmak istiyorsanız arkadaşlar yumurtanın bu defa beyazını değil sarısını vermeye başlayın. Yani bir iki tanesinin beyazını veriyorsanız iki tanesinin üstünü sadece sarıyı vermeye başlayın. Çünkü beyazında bulunan B iki vitamini hayvanımıza rahatsızlık verebilir. Belki ihtimal alerji olmasına vesile olabilir. O yüzden bu riski yaşamamak için arkadaşlar iki yumurtanın üstünü verecek olan arkadaşlarımıza yumurtanın sadece iki beyazını, diğerlerinkilerin sadece sarısını vermeyi tavsiye ediyorum. Öyle yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Evde yumurtanın kabuklarını atmayın arkadaşlar. Gerekirse bir yerde biriktirin. Hatta soğuk difrizlerinize koyun arkadaşlar. O yumurtaları kabuklarını ufalayın. Ufak ufak ufalayın arkadaşlar. Daha sonra eğer ki bir halsiz hayvanınız olursa, yine söylüyorum, normal doğumdan sonra da olabilir, normal laktasyonda da olabilir. Eğer halsiz bir hayvanınız olursa arkadaşlar bu yumurta kabuklarıyla beraber bu yumurta kabuklarını bir suyun içerisine veya biraz şekerli suyun içerisine arkadaşlar koyaraktan, çalkayaraktan eğer ki hayvanımıza içirirseniz bir müddet sonra göreceksiniz ki biraz daha toparlanmış olacak, biraz daha iyi olmuş olacak. Çünkü yumurtanın kabuğu, yine söylüyorum arkadaşlar, kalsiyum barındırıyor ve o kalsiyum hayvanlarımıza çok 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 faydası var. İnsanlara da çok faydası var. Yumurtanın kabuğunda ve yumurtanın içerisindeki kabukla beyazın arasındaki o incecik, şeffaf deriye benzeyen o incecik e, sitoplazma aşırı derecede faydalıdır arkadaşlar. Aşırı derecede hayvanlara ve insanlara çok faydası vardır. Onu da yumurtayı bilhassa haşladıktan sonra daha fazla görüyorsunuzdur. Onu da atmayın arkadaşlar. Onu tüketmeye veya yine kabuğun üstünde kalmasını sağlayın ki yarın eğer Allah korusun hayvanlarımızda bir acil vaka olursa onunla beraber kabuğunu dediğim gibi, az önce dediğim gibi suyun içine koyaraktan hayvanınıza içirirseniz hayvanımızın biraz daha erken toparlandığını göreceksiniz. Dolayısıyla kendisi ufak ama marifeti büyük. Yine söylüyorum arkadaşlar, hem vitamin hem mineral hem protein açısından çok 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 kıymetli bir üründür. İnsan sağlığına da çok faydası vardır. Saymakla bitmiyor. Yine söylüyorum, anne sütünden sonra emen, süt emerekten büyüyen bütün canlılarda yumurta, yumurta arkadaşlar anne sütünden sonra gelen ikinci en kıymetli, en faydalı gıdadır arkadaşlar. Bunu unutmayalım.